Nakliye ve lojistik alanında başarılı bir firmaya mikrofonu uzattık. Yunus Savaşçı'yı ekranlarınıza getiriyoruz.
Efendim bir yükün, bir ürünün A noktasından B noktasına güvenli ve konforlu bir şekilde taşınmasına öncülük eden birçok lojistik firması var. Bugün Gaziantep'te o firmalardan birindeyiz. Yanımızda da Yunus Savaşçı var. Kendisi firmanın üçüncü kuşak temsilcisi. Merhabalar Yunus Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii sohbetimiz lojistik anlamında firmanızla ilgili yapmış olduğunuz hizmetlerle ilgili devam edecek ama öncesinde sizleri biraz tanımak istiyoruz.
Hı hı. Ee, ben Yunus Savaşçı, e, Gaziantep doğumluyum. Bulunduğumuz şehrin yerlisiyim. Gaziantep Üniversitesi'nde üçüncü sınıf olarak Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünü okuyorum.
Ee, Yunus Bey, tabii firmanız köklü bir firma. Ee, galiba dedenizin de filize, filizlendirdiği bir firma.
Hı hı. Evet.
Bugüne kadar nasıl gelindi, o günden bugüne neler yaşadınız sizden dinleyelim.
Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan bir firma. bin dokuz yüz doksan beş yılından öncesinde de e, yetmişlere dayanır. yetmişlerden bu yana dedem kamyon şoförü, otobüs şoförü bu şekilde ilerlemiş. E, yirmi üçlü yaşlarda, yirmi ikili yaşlarda babamı da yanına alarak uzun yol şoförlüğü yapmışlardır ikisi beraber. Ondan sonra doksan beş yılında kurulan Sakıp Savaşçı'nın önderliğinde bir firma. Dedemle beraber ikisi e, bizi bu sektörde hep ileriye taşımış bulunmaktadır. Aile şirketi olarak dört kardeş ve babamla beraber dedemin de biraz katkılarıyla, yardımlarıyla ilerlemekteyiz. Avrupa ülkelerine kuru yük taşımacılığımızı devam ettirmekteyiz. Güçlü yatırımlarımızın bir parçası olan iki bin on üç yılında yapmış olduğumuz araç filo kiralama işine girmiş bulunmaktayız. Gerek resmi gerek özel kurumlara uzun süreli, uzun vadeli araç kiralama işlemlerinde bulunmaktayız. Gelişen piyasa doğrultusunda araç filo ve e, taşıtlarımızı yenilemiş. Bünyemizde bulundurmuş olduğumuz e, seksen tane öz mal aracımızla C iki yetki belgemizle Avrupa taşımacılığı yapıyoruz. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki model e, özel araçlarla devam etmiş bulunmaktayız. Müşteriye olan hızlı teslimat, güvenilirlik, müşteri memnuniyeti bizim için ön plandadır. Ve biz bu sektörde e, kendimizi daha da ileriye taşımak amacımız, gayemiz.
Yunus Bey, aslında lojistik kavramını az çok biliyoruz fakat sizler gibi uzmanlara da bunu sormak istiyorum. Lojistikle taşımacılık arasında nasıl bir farklılık var?
E, lojistik sadece taşımacılık demek değildir. E, lojistikte depolama, sipariş yönetimi, stok e, kontrolü ve tedarik zincirinin doğru bir yönetilmesi gerekiyordur.
Yani lojistik denince akla sadece nakliyenin gelmemesi gerekiyor.
Çok geniş bir kavram.
Çok geniş bir kavram içerisinde. E, tedarik zinciriyle de nakliyeyi aynı kavramın içine sokmak gerekmiyor. Tedarik zinciri çok büyük bir kapsam içerisindedir ve nakliye bunun bir e, alt dalıdır, alt çemberidir. Bu çemberin içinde e, küçük bir yeri bulunmakta. Bizim şu anki bulunmuş olduğumuz sektör taşımacılık, nakliye. Ee, ekstra olan hizmetlerimizden e, Gaziantep'te bulunan antrepo, gümrüklü depolama sistemidir. Lojistik ağımızda hem depolama hem nakliye e, hem de tedarik zincirini geliştirmekte ve büyütmekte bulunuyoruz.
E, Yunus Bey, baktığımız zaman Gaziantep aslında lojistikle de anılmaya başlanan e, nadide şehirlerimizin başında geliyor.
Evet.
E, baktığımız zaman da çok rekabetçi firmalarınız var. Peki sizin farklılıklarınız, firma olarak prensipleriniz neler?
E, bu konudaki düşüncelerim bizlerde geçmiş yılların verdiği bilgi, tecrübe ve deneyimle gelişmekte olan bu sektörün devamlılığını sağlamaktır. E, bu konudaki her türlü imkan ve durumu ailemiz bize vermiş bulunmakta. Aile şirketi olmamızla beraberinde öncümüz gelen yani dedem Ali Savaşçı ve akabinde babamız Sakıp Savaşçı'nın bilgi ve tecrübesiyle e, kurmuş olduğu altyapıya ileriye dönük sürdürülebilirlik açısından elimizden gelen tüm çaba ve gayreti göstermiş bulunmaktayız. Ben ise bu şirkette e, operasyonla ilgilenmekteyim. Operasyon görevlisiyim. Müşterilerle birebir e, iletişim halindeyim. Araçların konum, e, evrak, bu tür e, işlerle ilgilenmekteyim. Bizi diğer firmalardan ayıran en önemli özellik e, atalarımızın, dedelerimizin, babalarımızın bu iş konusundaki olan tecrübesi, bu iş konusundaki deneyimi bizi daha da ileri sefaya taşımış bulunmakta. Modernleşen olan bu ülkede, bu gelişmekte olan ülkede e, bizim de yeni öğrendiğimiz bilgilerle bu sektörde yapacağımız yeni girişimlerle, yeni bilgilerle bu sektörü daha da ileriye taşımaktır.
E, Yunus Bey, tabii baktığımız zaman globalleşen bir dünyadan bahsediyoruz ve lojistik de lokomotif sektörlerin başında geliyor. Bu bağlamda lojistiğin Türkiye'deki yerini nasıl yorumlayabilirsiniz?
Türkiye lojistik konusunda bulunmuş olduğu jeopolitik konumuyla beraber bir lojistik ağının merkezidir. E, depolama, ürünlerin tedarik zinciri, stoklanma ve ülkeleri birbirine bağlama konusundaki konumundan dolayı lojistik alanında Türkiye çok önemli bir bölgedir.
Evet. Kesinlikle öyle. Siz de aslında burada çok büyük bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz.
Evet.
E, gerek Türkiye'mize, e, gerek de tabii e, lojistik sektörüne. Bu bağlamda hedeflerinizde neler olacak? Bundan sonraki hayalleriniz neler şirket olarak?
Bundan sonraki hedeflerimiz aile büyüklerimizin bize bırakmış olduğu şirketi daha ileri seviyeye sürdürülebilirlik olarak devam ettirebilmek, araç filo ağını daha da fazla geliştirebilmek, kuru yük taşımacılığındansa ülkemizdeki bulunan, yüklenebilecek olan tüm yüklerin tüm Avrupa ülkelerine ve tüm dünya ülkelerine taşımacılığını yapmaktır.
Evet. Yunus Bey, tabii sizler operasyonda da görev alan bir isimsiniz. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Bir ürün A noktasından B noktasına taşınırken gerçekten büyük bir sorumlulukla taşınıyor. Bu sorumluluğu nasıl yerine getiriyorsunuz?
E, altyapımızdan kaynaklı e, bizim için her zaman öncelikli olan şey müşteri memnuniyetidir. Müşteriyi memnun ederiz ve e, müşteri çevremizi, müşteri ağımızı daha da çok genişletiriz. Güçlü altyapımızın bulunmuş olduğu e, seviyede en önemli faktörümüz aile büyüklerimizdir.
Evet.
Aile büyüklerimizin deneyimiyle bu altyapıyı biz üzerine eklemeler yaparak daha da çok sağlamlaştırmaktayız. Lojistik alanındaki bulunan e, sorun ve sıkıntıları altyapımızın güçlü olmasından kaynaklı ve aile büyüklerimizin bize öğretmiş olduğu bilgilerle beraber bu sorunları hızlı bir şekilde çözüme ulaştırabilmekteyiz.
Yunus Bey, bugün bizleri aslında şirketin üçüncü kuşak temsilcisi olarak ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz sizlere ve başarılar diliyoruz ama son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizi bugünlere getiren, bize bu sektörde gelişmeye e, katkı sağlayan aile büyüklerime, dedem ve babama öncelikle çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Beyaz T V ailesi olarak buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Yunus Bey, biz de çok teşekkür ediyoruz. Memnun olduk bir kez daha. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Yunus Savaşçı ile birlikte hem lojistik sektörünü hem de firmasını konuşmuş olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.